Oo, gördün mü hayatım?
Enfes.
Ben sana diyeyim, enfes desen enfes. Harika bir şey oldu gerçekten. Bir de pişince görürsün, biraz daha pişsin bir hayatım.
Evet. Çok güzel oldu. Çorbamız.
Evet.
Enfes olmuş, enfes.
Katmerimiz. Ye, daha gözlememiz de var.
Gerçekten.
Hayatım. Daha bir de
Bu da çorbamız.
Çiçeğimin yaptığı çorba.
aynen. Bak. Bizim mutfakta her şey var. Daha biz bu gece az yaptık, az. Yoksa biz dünya yapıyoruz. Ben misafir çağırdığımda gelsene sen. Her şeyi çekelim.
Oo.
Oo.
Zekiye. Tam bir Zekiye, bir Zekiye'nin mutfağına yakışır bir şey oldu gerçekten de yani.
Aynen. Tam, tam bir anlık. Gerçekten anlık bir şey. Harika oldu ha.
Aynen, tam bir Zekiye'nin mutfağına yakışır.
Anlık bir dakikanın içinde pratik oldu halde. Şunu da küçük bir şey yaptım. Hamurum azdı.
Evet, çok güzel.
Anladın mı? Selmacığım.
Ablacığım şu şeyi koymak için.
Gelsene bir. Sen bir arkadaşım baksana. Tahmin edemediğinden de güzel oldu.
Evet.
Bir daha şimdi yaparsan vallahi bak
Harika olmuş.
Enfes enfes.
pufur pufur kabardı.
Tereyağı olsa daha çok kabarır değil mi?
Demek aynen te- tereyağı olsun.
Tereyağımız bitti bugün ya hakikaten.
Olsun, bir dahakine tereyağlı yaparız, sıkıntı değil.
Hmm.
Bende tuzsuz tereyağı var. Normal bak. Bak gördün mü gülüm? Bak.
Ay ben çok güzel bir tereyağı aldım yani, var ya çok güzeldi.
Allah Allah şeyinki e, var.
Hakikaten.
Bir tane neyse onun markasını söyleyeyim.
İndirime de girmişti biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi.
Çay su koydun mu anne?
Çay kaynıyordu.
Var koyacağız. Şimdi çorba şu, istersen çay suyu da koyalım ablacığım.
Al da çay suyunu oraya koyalım gülüm.
Hı hı.
Şöyle bir felekten gün yapalım değil mi?
Çayımızı içelim, yemeğimizi yiyelim.
Çay içelim aynen. Çorbayı içelim.
O zaman ben sofrayı hazırlayayım isterseniz.
Olur. Sen o şarjda olsun, kalanını kızım çeker.